Merhaba, ben eğitim danışmanınız. Sizi meslek seçimi hakkında bilgilendirmek için buradayım. Meslek seçimi yaparken dikkat edilmesi gereken kural, öncelikle seçimin yapılacağı alana ilgi duymanızdır. Hayatınızı devam ettireceğiniz alanda mutlu kalmak, meslekte başarıya hızla ulaşabilmenizi sağlar. Aynı zamanda sizlere kaliteli bir yaşamın kapısını aralar. Peki, ben hangi mesleği seçeceğim diye kararsız kalmış olabilirsiniz. Öncelikle yapacağınız bu mesleğin size uygunluğunu belirlemelisiniz. Biz bugün size birbirleriyle aynı sanılan ancak farklı iki meslek grubundan bahsedeceğiz. Yazılım mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği. İkisi arasında seçim yapmak zorunda kalsak hangisini seçerdik? Gelin birlikte bu iki dal arasındaki farkları inceleyelim.
Bilgisayar mühendisliği, temel donanım bilgileri, bilgisayar ağları, yazılım ve algoritmalar üzerinde çalışmalar yürüten mühendislik dalıdır. Bir bilgisayar mühendisi, bilgisayar sistemlerinin yapısı, tasarımı, geliştirmesi ve sistemlerin kullanılması konularında çalışan kişidir. Bir sorunu çözmek, bir işi yapmak amacıyla bilgisayar donanım ve yazılımlarını tasarlayan, geliştiren kişidir. Her gün gelişen iş dünyasında bilgisayar mühendisliğinin payı büyüktür. Zira gün geçtikçe gelişen donanımları takip etmek ve öğrenmek bilgisayar mühendisinin kendini geri planda bırakmaması için en önemli tavırdır.
Yazılım mühendisi, kullanıcıların ihtiyaçları doğrultusunda yazılımların tasarımını yapan, yapısını inceleyen veya programlama dillerini kullanarak yazılım üreten mühendislik dalıdır. Bilgisayarlar ve donanımlardan ziyade programları ve yazılımları enine boyuna hem teorik hem de pratik olarak ele alan bir meslek dalıdır. Yazılımcılar hem var olan yazılımları ele alırlar hem de gerek görülmesi halinde sıfırdan yazılımları geliştirebilirler. Son olarak da yazılımcıların çalışabileceği yerler ise teknoloji, bankacılık, telekomünikasyon, otomotiv, sağlık, yeşil enerji, havacılık, kamu ve finans kuruluşları başta olmak üzere hemen hemen her sektörde yazılımcı ihtiyacı vardır.
Gel gelelim asıl konumuza. Arasındaki farklar nelerdir? Bilgisayar mühendisliği hem yazılım işleriyle hem donanım işleriyle ilgilenirken, yazılım mühendisliği genel anlamda yazılım odaklı çalışmalar yürütür. Dersleri de buna göre çok az da olsa bir farklılık gösterir. Bilgisayar mühendisliği öğrencileri elektrik, elektronik, mikro işlemciler gibi donanımsal dersler alırken, yazılım mühendisliği öğrencileri profesyonel yazılım geliştirme, yazılım projesi yönetimi gibi dersler görürler. Derslerinde de görüldüğü gibi yazılımcılar sadece yazılıma odaklanırken, bilgisayar mühendisleri bilgisayarın yapısıyla ilgili her şeyin üzerinden geçiyor.
Genel hatlarıyla farkları bundan ibarettir. Yazılım mühendisliği başlarda özel üniversitelerde ek bir mühendislik dalı daha açılması için ortaya konmuş bir mühendislik dalıdır diyenler de vardır. Ondan sonra tabi yavaş yavaş geliştirilip bilgisayar mühendisliğinden ayrıldığı söyleniyor. Özet geçecek olursak, yazılım mühendisliği yazılım esaslı olup bilgisayar mühendisliği ise hem yazılım hem de bilgisayar donanımını kapsar.